Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Bugün kutu açılımı yapacağız ve May'deki bir sürü baya baya bir kutu var.
Böyle. 31.
O kutuları açacağız.
Ya sus ya.
Neyse bir dakika.
Bir de galiba bir 5-6 video önce benim hesabın çalındı duyurusunu yapmıştım. Biriktirdiğim kutulardan 2 mega bir de 3 tane büyük kutu açılmış. Muhtemelen çaldığım adam açtı. Ve 2 tane aksesuar, bir tane de yıldız gücü çıkmış olabilir deyip hemen Bismillah, bu arada Squeak geldi.
Ben de bugün mega kutu açacağım da.
Bismillah çekip başlayacağız.
Büyük çıkar. Oyun gemisi yazılı mı?
Evet yazalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
İlk ben açayım.
Tamam, ilk sen aç.
Bir şey çıkmayacak.
Sesini biraz kıs kardeşim.
Bir çıkabilir. Bu arada artık farklı bir şeyden
Bir dakika şuraya kadar yapalım.
10 kaç? 61 mi? Yok bir şey çıkmaz.
Asım'da Elif en son aç, tamam mı sen?
Elif'te mega var.
Elif'e mega geliyor çünkü.
Elif'e mega go.
Elif senin hesabına bu burada. 46 gelebilir aga be.
46 yok.
Elif'e belki hileyi yapalım hemen.
Bak parladığı zaman şey yapmayın, tamam mı?
Hemen benim.
Dur ver bana hile yapayım.
Ak Squeak Ege, Squeak Ege.
Çünkü cihazdan bakacağım.
Ben bakıyorum arkadaşlar.
Squeak
Enez.
Enes'in telefonundan bakacağız.
Sıkık gelirse kıskanmayın, tamam mı?
Hemen giriyorum arkadaşlar.
Her tamam anladık. Şimdi Elif.
Dur bekle bekle.
Bekle dur, 6 yazsın. 6 yazarsa.
Asım sen aç.
Gir.
Hakkını verin.
Tamam.
Hayır ben dokun
Hadi bakalım.
Tamam
aga.
Hayır hayır Asım
Dur dokun
ben de Burak'a veriyorum.
Asım Asım.
çıksın.
Ben Burak'a veriyorum.
Hayır hayır. Asım aç.
İyi tamam Elif.
Hadi bakalım.
Aga be.
7.
Yunus
7 yazdı.
Aha dedim.
7 yazdı.
Aha dedim.
Basma basma basma.
Dur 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 dur.
Gir gir Pikachu'nun hesabına gir.
Ne çıkıyor?
Aha bakın dedim ben size.
Dur ne çıkacak?
Asım açsın.
Tepinmiyoruz. Tam en alta in.
19 karakter. B çıkıyor.
B ve Rico. B ve Rico.
B ve Rico.
Dur Rico.
Rico B.
Bir çıkacak şimdi.
Arkadaşlar Rico ve B çıktı.
Pikachu değil mi?
Evet daha bende yok
Kaçı.
Oh.
ya.
Çok güzel.
Çok iyi. Tamam.
Pikachu'ya giremezsiniz bu arada.
Enes yok. Elif de sende, evet.
Biliyorum.
Elif de. Hayır Elif hakkını sana vermişti.
İşte o zaman Elif açacak. Elif aç.
Evet.
Hayır.
Oh!
Ne çıktı ne çıktı?
Şu normal davran, normal davran.
Arkadaşlar Sprout çıktı.
Peki şimdi sen hakkını açtı Enes'e geliyor.
Abi bala gel.
Hesabımda oynayamazsınız.
Aman ya Rabbi.
Bala gel.
Aga 65 altın verdi ha.
Dur dur. Evet.
2.
Elif'in hesabında dursun bu.
Bakayım ne çıkıyor? Ne çıkıyordu? Bak bir iki dakika.
Aga bir şey çıkmaz.
Abi yok çıkmıyor.
Savaş.
20 olmuş.
Büyük. Elif'in 20'si
Tamam.
Aga Spro.
onu.
Elif aç.
Elif bak.
Elif büyük.
Elif şu tabletini çek bir.
Abi. Abi bu nasıl bir şans?
Bekle dur Elif, bir dakika dur bir.
Dur dur. Oğlum çıkınca.
Çıkmıyor.
Parladığı zaman açmayın, tamam mı?
Tamam.
Hı.
Parası
Aa, 7 yazınca falan filan.
Gelir.
Yavaş.
120.
Wabo.
Yok baba yine gelir.
Bak buna
Abi bana
Benim hesabımı kimse giremez.
Elif sana yine mega geliyor.
Elif'e gene mega gelir. Elif bu arada bu iki kutuyu biz kastık hesabını.
Hadi bakalım.
Bana ne? <laughs>
Bekle dur.
Dur aga.
Ne yapayım?
Bakak bir. Abi bakak belli olmuyor.
78.
Belli olmuyor.
Çıkmaz, çıkmaz kanka çıkmaz.
Okey.
20 mi 20 çıkmıyor.
Yok gene çıkmıyor arkadaşlar.
Neredesin?
Elif hileyi tekrardan yapalım.
Abi bir şey diyeceğim. Karakter çıkacak ya. Buradan bakınca heyecana kalmıyor ya.
Ben de ya.
Bu kadar ben bana verdi
Yok yok çok heyecanlanıyorum.
Bekle bekle.
hakkını.
Dur dur dur, tam hile yapacağım.
Bana
Aga Ah kırma.
Abi bende şans yok ya. Ya sadece bir tane bir Gale çıktı
Squeak'e de 3 kere gir çık.
Şşş, bağırma.
arkadaşlar.
Zaten o yüzden vermedim.
Bu arada like atıp abone olun.
<laughs> Şaka yapıyorum yok.
Ben de benim
Dur bakalım. Dur.
Bas kanka.
Dur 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 dur.
bekle.
Evet bekle dur, 6 yazarsa bakacağım. Bu artık da 6 yazmaz ya.
5.
5 yazdım, bir şey çıkma yani.
Yani abi 7 yazdı. Sprout muprot çıktı.
Aga sıfır.
Daha ne olsun?
Tamam, diğer hesaba geçelim.
Benimki. Aa bir dakika 170 taş var. Aba,
Ya abi
120 oğlum.
körüm.
ne diyorsun sen ya? 170 taş ne?
Lan 170 elmas sandım. Aga Sprout çıktı.
Abi
Elif Rico.
Elif sana Sprout çıkarttım.
B ve Supro çıktı.
Beam. Ve Sprout çıktı arkadaşlar.
Aga Misine ablama yazık ya.
Aga be.
Agaski.
Abi Squeak bu arada sesi çok tatlı.
Çünkü içi görünüyorum.
Çok tatlı Squeak. Baksana sesi.
<laughs> Sesi bak ya. Abi efsanelerin en iyisi bu. Hiç itirazsız bu.
Yani Crow.
Aga tabii ki de Crow bak.
Şimdi
Sandy'yi severim ama tabii ki de Crow.
Şey.
Enes'i açtık.
Benimkine girmeyelim.
Enes'i ben arkadaşlar görev yapacağız.
Aso'ya.
Sonra mega açacağız.
Elif telefon tableti şuraya koydum.
What?
Takım arama şeyi bu.
Oğlum hayır, ben dükkandayım.
Oha.
Ne oldu?
Boş ver.
Abi başka bir şey tıklamışsınız.
Hayır, bir şey tıklamadım.
Kanka şuradan bir tane savaş kutusu açacağız buna. Onu da şuradaki şeylerden açalım.
Şunları al.
Aga buna.
42. Hadi bak.
Bir tane açacağız bundan.
Mesaj geldi.
Aa iki tanesi başkası.
Kolay gelsin, bereket olsun.
Bir ne çıkar ki?
Ne falan falan filan.
Aga Colette. Aga ben Colette çıkarttım tabii.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ben açıyorum.
Kimde açsın?
Ben boş açtım.
Abi rastgele ne çıkacak? Bir şey mi çıkacak sence?
Yani bu benim sıramda geçmiyor.
Çıkmayacak.
Bu abi bir şey çıkmaz ki zaten.
Minik serçe.
Mino serçe.
Mini o serçe. Misina.
Bak kimden başlasın?
Küçük serçe. Elif açtı.
Ve ben başlayayım.
Elif hakkını kullan. Sen kullan, benden başlıyor işte.
Abi hepsine yeni giriyoruz bu arada.
Oha.
Oğlum bir de buradan Leon veriyormuş.
Ondan sonra kral falan demek mi?
Çıldırırım.
Abi durun bir. Misina da bayağı var diye biliyorum ben.
46'ya kadar ilerleme yok.
Aa.
2 mega var.
Aa, 2 mega var.
2 milyon.
Bana gelir.
Ben şunları alalım.
Demek ki o değil.
Allah'ım bana gelsin mega.
Asım baş.
İnşallah gelmez.
Ya gelmiyor zaten. Aa geliyor.
Bekle bir.
Aslında geliyor bana mega.
Enes'e geliyor şimdi sıra.
Bana geliyor oğlum. Yok ya da ucu.
Ne?
Evet bana geliyor.
Elif.
<laughs> Ben hakkımı Enes'e vereceğim.
Ne?
Ben de hakkımı Enes'e vereceğim.
Tamam aç abi aç. Oğlum aç aç. Büyük kutuyu aç.
Aç. Büyük kutu sende.
Yok çıkıyor mu? Yok aga.
Ele aga.
Yok çıkmıyor. Hileyi aç kardeşim.
Bu misal.
Hile. Anladın mı? Hile diyor falan.
Değil.
Bak ben geliyor arkadaşlar. Ben çıkıyor. Bam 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 bam.
Çıkıp ama.
Suka yok.
Like abone olun.
Oyun bu video 15 like.
70 aboneye doğru gidiyoruz.
Yok.
100 aboneye.
3-1.
Yarı yılı tamamladık.
60'a doğru gidiyoruz.
Bir de 3-1 oluyormuş arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Enes.
Dokunu bekle, dokunu bekle.
Bekle.
Bismillah bismillah.
Dur bekle. Bekle.
Bir sonra hesabına bakıyorum.
Profil.
Bekle.
Tor. Yok lan.
Yok lan para var. Bence bir şey çıkmayacak.
Dur lan çık.
Bence 5 yazacak.
Evet.
Yani ya.
Ulan 5 yazıp tara çıktı.
Sensiz.
Misina'ya.
Tara çıksın daha ne çıksın.
Ne?
Ne oldu Betül? Elif mi? Elif gitti, sen kapıyı kapat. Kimde?
Be Elif'teydi.
Elif gitti, sen aç o zaman.
Ya boş belki şunu da bari ben açayım da. Aga
Aç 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 abi aç.
Aç Burak.
tamam aga Mega'yı ben aga tamam aga Mega'yı Elif aga Mega'yı sen açtın.
Ben Mega'yı ben.
Ha.
Elif açtı. Dur bekle lan.
<laughs> Aa 2010'dayız arkadaşlar.
Şeytan gibi.
Paraya bakın. Oğlum sese bak. Çıldıracağım.
Dur bir dakika.
Gir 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 gir.
Dur dur daha değil.
Beyler 5 yazdı. Aga be.
Ya abi.
Benim sıram.
Aga artık.
Açtık Betül. Tamam öbür mega senin olsun.
Senin hesabını mega açtık.
Ya.
Aynen öbür mega senin. Son hesabı bu kadardı.
Kimin hakkı olsa da.
2 karakter yükseltiliyor. Shelly 7 seviye. Bir de Poco var. Edgar. Edgar da 6 seviye.
Aa. Shelly 20 rütbe yaptınız mı lan Spike'ı?
Hadi şöyle bir dakika.
Yok yok yapma yapma.
Aa ne oldu lan? Allah Allah, neyse. Bir sonun hesabı gitti.
Mi
Enes.
Mi bu.
Yok benimki oğlum.
Benimki.
Seninki
Aga ilk
Görev yapacağız sonra.
ne yok ki, sen biriktirmiyorsun, dayanamıyorsun.
seninki Asım.
Ya yani falan.
Aga biz de.
Aa ben dayanamıyorum, açıyorum direkt kutuları ya.
Bende 3 mega var arkadaşlar.
Ya biriktirdiydim. Ya sonra bir dayanamadım. Bütün kutuları açtım.
Bende de oluyor. Kendimi tutamıyorum ama.
Oldu.
16.
3 mega mı var lan sende?
3.
Oy.
1, 2, 3.
2, 30 da var bir de.
Oy. O bir de belli çıkıyor. Çıldırırım.
Belli ibre e benim.
Belli ile belini belli.
Oy misin?
Çıldırmak yasak gençler.
Yalnız hemen şey yapalım, benim gitmem gerekecek. Annem çağıracak.
O zaman fazla bekleme yapmayalım. Kim açtı? Enes.
Sen başla, sen başla.
Benim hakkımı yediniz ama.
Daya. Mega senin.
Ama Asım'a mega geliyor. Asım'a mega geliyor.
Bana ben Elif açacak.
Elif 60. O abi.
Yok çıkmıyor.
Aç bakayım Elif.
Elif'e savaş. Aga Asım sana mega geliyor.
Abi ben Elif'e vereceğim hakkımı.
Peki.
Dur.
62 lan.
Yok. Bak dikkatli açın. Parlarsa bakalım şuradan.
Elif'e Sprout çıktı aga be.
Hacıya baksana bir şey çıkar.
Dur dur dur. Daha basma.
Bekle, daha Elif bir şey yok.
Altı yazınca açacağız.
Lan 170 taş sanıyorum. İnşallah Elif dokun yazısı, tamam mı?
Hı hı.
Bu hile daha güzel arkadaşlar. Bekle.
Ay korktum ya. Elif sakın hemen basma.
Dur dur.
Yok.
5 yazdı.
Ya abi.
Boş.
Bekle dur.
Leon çıkıyormuş diyecektim ki.
Kim? Elif açtı. Bırak sen de.
Elif ben. Hayır sen hakkın Elif ben.
What?
Aga 31 uğurlu. 31 uğurlu var. 31 uğurlu.
Dokunma bekle. Yok.
51 ya abi, bu ne ya Rabbim.
Ben sonra Enes.
Nasıl sen
Bana büyük kutu geliyor.
30. 30.
Elif de büyük, ben savaş alsın mega. Asım bence bu mega sen.
Abi 64 ne?
Bir de 2 yazdım. Çık çıkmıyor.
Elif büyük. Elif'e belki çıkabilir. Yok. Elif ben diyorum 45.
Mega kime geliyor?
Bekle.
Aa, bana geliyor mega.
Tamam abi niye bağır? Bunun için neden bağırmıyor?
Evet.
8 al 2 yazdım.
Evet, lütfen bütün şansını Omega'da
Hadi bu son mega.
Son mega mı?
kullan.
2 tane. Oğlum bu ikinci mega.
3 olacak.
Hayır. Oğlum bu ikinci megam. Bir megam daha var.
Şuradan bir şeye bakacağım.
Dur dur dur. Bekle de
Ya.
Evet. Bir megam daha var.
şeyleri yapacağız, vereceğim.
Aynen abi 45
Aynen, bir mega daha var.
4 mega.
Dur daha girme, daha girme, daha girme.
Yok.
30.
5 5 5. 5 5 5.
5 aga.
Bir de çıkıyormuş. 5'te 4.
Abi Elif aç.
Elif'te sıra kanka. Aga megayı ben açayım bu sefer ya.
Buraya savaş kutusu bana geliyor.
Ay.
Oy aksesuar.
Bir beğenin aksesuarı.
Valsar işte.
Ben açayım megayı. Lütfen.
Abi benim aklıma geldi.
Ben çok açmadım ya.
Oğlum açtın sen.
Niye açmadın lan?
Ben sana verdim ya.
Benim hesapta hiç. Aga bu benim hesabım ya.
Ne yapayım?
Çiğnedim size.
Abi hesap ayırt etmiyorsun.
Her neyse ya.
Hesap ayarı diye bir şey yok Burak.
Tamam yeter.
Kutu kutudur. Kutu kutudur abi. Öyle bir şey yok.
<laughs> Yani.
Bismillah, bismillah.
Kutu kutudur.
Dur.
<laughs>
Daha dur be aga.
Kutu kutu pense.
Oğlum aç.
Ya bir kaç? 5.
Abi Burak şu an oğlum buranın hesabı bayağı şanssız.
Aga of benim çok şanssız. Şuna da boş bir isteyen
Aç
Benim lan o.
alsın.
hadi aç aç.
Ne gibi benim.
Oğlum bak 30 ilerleteceksiniz, durun.
Ne?
30 ilerliyor.
Ananın doğru ilerliyor.
39 yok.
Hayır hayır.
Hadi ilerleyelim.
Burak bir aksesuar. Oğlum lan mal mısın? Çocuğun elmasını döktün.
<laughs>
Ama birinin aksesuarı güzel.
Dur lan Burak acaba alabiliyor mu? 10, 120, 140. Yok. Bir sonrakini alabiliyor.
Raf'ınkini de 30 vardı.
Burak biraz daha biriktirirse elmasını.
Buranın altına bakın.
Aga abi bu nasıl bir şans ya?
Tamam.
31 tersi 13.
Ya onu şey yapmayalım.
Buranın şeyi.
Abi El Primo'nun güç puanına bak.
Oha.
Ya yok yeter ya.
Enes.
Arkadaşlar bu 3-1 bizi bırakmıyor.
Burak'ın ilk aksesuarı birinin. Ben de kullanırım.
Gerçekten sevindim ama birinin aksesuarı onu severim ben.
Burak Bostan ve Primo 8 7 seviye oldu.
İyi iyi.
Hadi bakalım.
Burak'ın hesabına pek bir şey çıkmadı arkadaşlar.
May 31.
Ya
31.
Şimdi de Musti'ye geçiyoruz.
Aa Musti var değil mi?
Musti.
Ben Musti'yi unuttum.
Evet abi
Biraz ben
Arkadaşlar
May kaç dakika olmuş?
başlıyorum ha.
11 dakika olmuş. 10 dakika olmuş.
Ben başlıyorum.
bu bütün şeyler bitince benim hesaba geçeceğiz. Oradan da mega açacağız.
Ben başlıyorum ha bu sefer.
Ne diyorsun oğlum?
Hayır, mega'yı sen açmayacaksın, ben açacağım.
Oğlum kim başladı?
Evet.
Mega en son kim açtı?
Bırak.
Sen aç.
Sen açtın ve ben de.
Bırak. Ben hiç mega açmadım.
Bırak. Mega'nın ağzım.
Bir dakika 60'ta Mega geliyorsa bunu da mı biraz uğraşsak lan?
Neyse bir dakika.
Dur bakayım.
Hayır la. Ya yok.
Görevli benimle yapın
Kaç?
Aa
Ay girdi.
ya.
51. Taşı.
Arkadaşlar güne bakın.
Evet evet.
Aha bunda da 3 mega var.
Ben başlayayım.
Çok iyi.
Hayır ben başlamayacağım. Bak, Asım Enes başlasın.
Tamam. Ben başlıyorum.
Enes başlasın.
Bırak.
Tamam.
Bırak.
Ben başlıyorum ha.
Hayır Enes tıkladı artık. Elif'e geçiyor Elif.
Hayır.
Lan Elif.
Oğlum dur boş ver.
Asım açtıysa ben açıyorum.
Oğlum aç.
Ama ben de mega açmak istiyorum.
Abi 68 ne?
Ben de mega açmak istiyorum.
Elif Burak açsın mı? Bir sonraki mega senin olur.
Sana
Hayır Asım.
Çocuğa haksızlık yapmayın lan.
Tamam aga. Aç Elif. Tamam.
Ne oldu lan?
Belki ileride Musti'yi Burak'a falan verebilirim. Hacker'ı sileriz Burak. Musti'ye hediye ederim sana.
Hacker benim.
Hacker 2'yi veririm. Hacker 2'yi satacağım.
Hı?
Bana veriyorsun o zaman.
Abi o para yetmez ona.
Aç bırak.
Bak 31 sana geliyor kız.
Yok. Hayır sen aç.
Bırak
10 yazsa var ya
Sen
açar mısın?
çıldırırım. 10 yazarsa çıldırırım.
artık dedin Elif.
Girsene bir
Aç bırak.
Hayır.
buradan şey.
Açmayacağım.
Bir gir gir.
Bir dur. Basın.
Girmezsen.
Bas.
Aga Elif bana ver. Bana ne?
Bas. 5 ne ya?
5.
Açmadınız. İkinizin de aklı gitti.
Oh.
Yine seni sikerim bak. Düzgün konuş. Kime gitti? Musti'ye çıktı.
Aman yarabbim.
5 yazdı bu arada arkadaşlar.
Asım sen bir el açmayacaksın ha. Enes. Sonra tekrar Enes'e geçecek.
31 şanslı.
<laughs>
Ya biz 31.
Aga 31. Oho geliyorum aga be.
Cin çıkmıyor.
Elif bas.
Maaş.
Asım bu el açamayacak. Enes'e geçecek 37.
Neden abi?
Ama sen Elif'in hakkına bastın.
Evet. Doğru.
Enes bak.
Sen neyin hakkına bastın?
Enes bak.
Başlarım ha. Tam bana geliyor. Mega bana geliyor. Girsin. Hepinize girsin.
Elif.
Oo. Oo.
Kusura bakma ben açıyorum.
Oo. Neyine sen açıyorsun oğlum?
Hı-hı.
Turu bitti. Bırak açıyor. Buna geliyor işte. Adam olacaksın. Adam olacaksın.
Asım hani diğer mega benim olacaktı, ben bırak.
Hayır.
Aa doğru doğru doğru.
Hayır abi ben demedim.
Evet Asım dedin, Asım dedin.
Burak çıldırdı.
Hero da hayır dedi ama bana hayır dedi Elif de sonra.
Cin çıktı.
Uy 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 uy. Başlayacağım sen sesini.
Mal.
Bir dakika. Altın ortasına
Çekil. Bak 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 bu sefer bak döverim seni.
Aslan.
Bak.
21.
Kanka 5 yazıp kar.
kar çıkıyor, kar.
Carl çıkıyor arkadaşlar.
Kar çıkıyor altın.
Kar, kar, kar. Kar çıksın.
Ve Carl is my name. Enes Çenen'in o son şeymiş bu Süper Ender.
Spender tam.
Mal mısın lan sen? Manyak.
Elif'e demek Elif'e şeyi saçtısı.
Oo mega bana geliyor.
O mega bura.
Ya ya.
Elif az. Bir şey çıkmayacak zaten.
<laughs> Dur mega hile yapayım.
Bir dakika aga ben yapacağım.
Hile yapayım dur.
Hile. Anasını satayım hile kapatmam geliyor arkadaşlar.
Aga ben yapacağım.
Oğlum ben hızlıca bir yapıyorum Burak dur.
Bak ben.
Ne yapıyorsun?
Ben yatıyorum.
Sakın elmas harcama.
Dur şimdi Squeaky'ye 3 kere gideceğim ben.
Yatınca daha zevkli değil mi? Pardon.
Abi Musti hala şansını koruyor ya.
Bekle. 5 yazdı kanka.
Bir çıkıyormuş, Leon çıkıyormuş.
Yok oğlum. Beyler Musti'nin hesap, Musti'nin kupasına bakıyoruz.
Ya abi yapacağınız
Enes tamam abi.
Bak.
tüküreyim ben sizin yapacağınızı.
Abi ikisini açıyorum.
Hayır lan.
İyi aç hadi aç sen. Oğlum 30. Oha!
Yuh.
Kutu kayboldu.
Aga bak o yüzden öyle yapma. Bir ikisi.
Kutu kayboldu.
What?
Aga evet.
Aga bildiğin kutu kayboldu.
Dur lan bas.
Bak o yüzden öyle yapma.
Bir dur. Abi yok yok kutu kayboldu. Bak.
Bir şey mi çıktı yoksa?
Abi yok. İki tane şey çıktı işte. Musti'de yükseltmeler.
Şeli şey oldu.
Cin ve kar. Cin ve kar çıktı.
Ve şöyle yükseltmeler yapıyoruz.
Cin çıktı aga be.
Abi cin çıktı ya. Çok güzel. Amber Max. Oo, ezberlediniz lan.
Aa, may.
Evet. Sırada 15-16'da 15-16 değil lan burada.
M'ye.
16. dakikada May'a geçiyoruz ve May'da deli gibi kutu var.
O ya bir git ya, bir git ya.
<laughs> Enes sessiz ol.
Ya.
Enes bak, Enes şuraya bak.
<laughs> Ya Rabbim sen bana
<laughs>
Bak arkadaşlar bu megayı ben açmadım.
sabır ver.
Bir.
31 gün.
Bir dur dur. Sonra bak şu 60'taki megayı da ben açmadım.
Oha.
Tamam mı?
Adam Brawl Pass alamam.
Şunu da ben açmadım. Bak şu büyük kutuyu da bunu da ben açmadım.
Adam bizim için.
Onu satayım, bunu da açmış. Bunu da ben açmadım.
Abi 2 mega 2 o 3.
Bir sürü mega vardı. Bir sürü mega vardı.
Wow.
Abi 10-15 tane mega vardı belki. Bir sürü mega vardı bende.
8 tane vardı kanka.
Adam hepsini açmışım.
Bir 3 tane daha işte 11 oluyor işte.
Elmas? Ha doğru, pardon,
22 oğlum. Oğlum
Oğlum şeyi
sen Brawl Pass
2 idi
açtık ya Brawl Pass'i.
aldın.
zaten. Ben niye bunu yapıyorum? Mega mı açıyoruz?
Yok.
Yok açmıyoruz. Kim?
Ben
Ben de.
Elif bas. Elif. Hem sen bastın.
Oğlum. Nereye bastım lan?
Oğlum kutuyu yok ettin. Bana ne?
Kutu yok ettin diyor. Seni döverim lan.
Dur dur.
Ver o.
Abi dur dur ne yaptınız?
Aa, mega bana geliyor.
34. Onun. Oy abi bu çıkmaz. Bu niye çıkar ya?
Mega benim. Mega benim.
Aga Mega'yı direkt aç hile yaptık zaten.
Tamam bekle.
Of ben yatıyorum.
Ben de ya.
İyi geceler.
YouTube'a geliyorum.
Ne giriyorum? Nasıl görüyorum?
Arkadaşlar Emre'nin kanalına da abone olmayın.
Abone olmayın.
Şaka şaka olun.
Niye oğlum abone olsunlar.
Alın.
Bir dur. Bekle.
Dur evet.
38 karakterim vardı.
38.
39 yaz.
Yok.
Abi.
5 yazmış.
Aga.
Ne artı çıkıyor diyecektim.
Kimde? Enes açtı. Elif'te.
Minik. Bugün Miso yanımızda yok.
Yara. <laughs>
Yaralarını sarılmayın.
51 yok.
Ver. Aga be.
Hemeşiniz. Aa, Mega bana geri geliyor.
Mega
Oha.
<laughs>
Çocuktaki bal. <laughs> Hadi elini. Aga be.
Yap.
Bak özellikle o kutuları açmasaydın. Mega sana gelmeyecek.
Az sonra bir şey çıkarsa var ya çok üzülürüm kendime.
Arkadaşlar birazdan da görev yapacağız.
Ya he.
Mega açacağım lan kendi hesabıma.
Ne yapayım abi? Onu da buradan açarız. Kanka bekle.
Hadi 39 olsun.
Ne çıkıyor?
Bak. Çıkacak. Ben inanıyorum karakter çıkacak abi. Bak şu kadar kutu bak.
May artık.
Görüyorsunuz arkada. Bitmiyor.
Mega bana mı geliyor tekrar?
Bitmiyor. Bilmiyorum abi.
Bir de çıkıyor.
Ve Elif'te sıra. Şu aşağı. Bas.
Ne çıkıyor? O abi.
102 ya. 102 babayına çıkar. Abi en azından bir B'yi bekliyorum be.
Dur.
Ne yapıyorsun oğlum?
Yok 103.
103 babayına çıkar. Ben bir orana bakmak istiyorum.
Elif'e 102.
Bir dakika bir orana bakacağım.
Mega.
Oran ya çok kötüdür oran ya. Of, baksana.
Abi gizemli.
350. 350.
Gizemli aslında gizemli.
Destansı çok yüksek.
Efsanevi çıkamaz arkadaşlar.
Abi efsane çıkmaz da gizemli çıkma ihtimali çok yüksek.
Destansı
Yolla mı?
Vallahi
da yüksek.
Oha.
çok yüksek.
Aga bir çıkabilir, bir çıkabilir, çok yüksek.
Tamam.
Şu Xo Mustafa harika oynuyor bu arada. Biz onunla efsane bir kapışmamız var.
XO Mustafa kim lan? Senin kulüp bizim kulüpte mi?
Hı?
Ya hadi hadi boş ver adam.
Evet ben bir yere katılmıştım. Ya bir şey girmiştim.
Ben gideceğim zaten.
Kim açtı? Enes açtı, Elif sen.
İyi hadi çabuk çabuk.
Enes'e geliyor.
Ne?
Mega.
Onlarla...
Ha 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 ha.
Oğlum Enes'ten basıyorum bir şey çıkmıyor ya.
Aga hakkın. Enes hakkını
Yürü hoş hadi.
kimseye vermez ki bak bana imkansız
Bana
Enes ben sana
Enes'in vermesi.
ver.
vermiştim. Ben sana verdim kanka.
Bana ver.
Bana verme. Bak bana ver demeyeceğim.
Senin hesabını 100 kupa kastım.
Dur bekle.
Tik aldım.
Arkadaşlar bir saniye.
Bana ver. Bana ver demeyeceğim. Bana vermeyeceğim, imkanı yok
Başlayacağım.
Ya ben hiç çıkmam bu
ki.
Çıkmayacak.
pitilerden.
Aga bu o biti de kesin ya Asım ya Elif çıkacak. %100.
Hayır ben çıkmam. Ben çıkmam.
Oo!
Ya ben
Burak geldi
Aç bak.
çıkmam.
arkadaşlar.
Bir dakika bekle.
Dur dur. Doğru. Dur arkadaşlar bakın.
Hadi 39 yaz. 39 yazsın.
6.
Bir dakika dur dur. Dur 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 bekle bekle.
Dur dur dur. İnternet gitti. İnternet. 39. Karakter geliyor.
Bekle bekle.
Karakter geliyor.
Bekle dur dur.
Hadi be.
Yes sonunda. Sonunda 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 bir çıktı. Desaslarım artık.
Max mı? Ben de arkadaşlar benim eski hesabımda ya hepsi Max'tı ya.
Evet.
Enes açıyor.
Brown hakkı gitti bana geliyor.
Keşke vermeseydim bro.
Elif.
Elif. Mega Enes. <laughs>
<laughs> Mega bana geliyor.
Oğlum. Aç bırak.
Aga Enes. Bunu açasım var da hakkımı yedirtmeyeceğim.
Aa sen açmış. Neyse aç hadi aç.
Aga Elif'eydi.
Mega benim baba.
Aga bir çıktı Aga. Bir güzel.
Mega'yı bana ver.
Destansı.
Tekrardan o piti piti yapıyorum.
Abi.
Hayır yapsana.
Ha, yap aslında bence de yap.
Ama onun hakkı. O istiyor. Boş ver. Yapmak istiyorsan yap.
Enes bence önümüzdeki megaları sana gelirse.
Yani öbür kutuyu o piti piti yapacağım.
Bir dakika bir hesaplayalım. Ben açsam. Bunu ben açtım diyelim.
Tamam
Elif sana geliyor.
Burak.
Yok.
Bak.
Burak'a geliyor.
Sonra Mega bana.
O zaman Burak bak ne yapalım biliyor musun? Bunu ben açayım, bunu da Elif açsın.
Hayır, mega benim.
E ben?
He?
Mega benim.
İyi abi aç al, yemedik al. Bekle bekle.
Çık gir.
Oğlum 40 yazarsa var ya 7 karakter çık.
Arkadaşlar.
Yok yok.
Yok 39.
Ben.
5.
Ama aksesuar çıkma ihtimali de var.
Elif var Asım sende.
Hayır Enes açtı, Elif'te işte. Bana gel.
Elif.
<laughs> Giysin giysin giysin. Giysin.
Mega'yı sen açsın.
Giysin giysin.
Ya bu Mega'yı bana verin ya.
Giysin. Bir sonraki Mega bana gelirse.
Yok 78.
Abi büyükten bir şey çıkmayacak mı ya? Hile yapsana bırak kanka sen.
Ya ben yaparım hemen dur.
Aga ben.
Kanka hızlı ver. Abi ben size güvenmiyorum. Verin verin.
Ya
Ver ver. Ben size.
Ya ben hiç yapmadım aga ya.
mal.
Bana.
Benim kendi duyduğum bir hile taktiğim.
Senin hileni sıçarım. Bizim hilemiz iyi baba.
Aa, bir dakika bir dakika.
Bizim hilemiz 8 yazdırdı.
Squeak'e tıklamadan yapalım. Squeak'e tıklamadan yapalım kanka.
Hayır abi.
8, 7, 7 yazdırdı.
Bizim hilemiz 8 yazdırdı.
Dur.
Ben bu hileden şaşmam.
Bir de bas, bir de bas, direkt bas Asım.
Yok.
Yok abi.
Bak bir de
5 6 aksesuar.
Tut. Yok.
Aksesuar.
Aksesuar. Ya da yıldız gücü de çıkabilir.
Ben yıldız gücü çıksın. Yıldız gücü çıksın. Uy, uy bunu istiyordum biliyor musun?
Aynen bulun bu.
Bunu istiyordum.
Bu çok iyi, bu çok iyi.
Kabadayı.
Güzel, ben şu anda sevindim.
Enes. Bir dakika.
Lan hayır. Bugün de çocuk mega açtı.
Enes at.
Bunun diğer yıldız gücünü çıkarmış.
Omega bana geliyor.
Of.
Elif aç büyüğü.
Abi yok, neden böyle büyük kutular?
Mega'yı ben açayım.
Abi nasıl büyük kutular? Ver bırak hızlıca yapayım.
Lan aga sal bir beni.
Abi başlayacağım bırak. Bir acelem var diyorsun.
Şöyle karakterlerine bakalım.
Peşinde peşinde.
Squeak'e bir kere gireceğim. Direkt basacağım Mega'ya.
Bekle abi.
5 aldı.
Şanssız Burak.
Cam.
Şanssız Burak. Yapma bakayım.
Bak normalde adam şu megayı açmasaydı bir mega daha açacaktı. Gene saç. Hem de bunu da Elif açacaktı.
Ay ben açacağım.
Hayır oğlum Elif açacaktı.
<laughs>
Bunu sen açtıysa bunu Elif açacaktı. Elif aç.
Elif aç.
Bak adam onu da açmış. Hıyar ya. Beyler son bir megamız var bu arada.
Küfür yok. Küfür yok.
Bence onu Elif açsın.
Allah belasını versin adamın.
O Mega'yı ben açacağım ya.
Elif hiç açmadı kanka, Elif hiç açmadı.
Allah belasını versin o adamın.
Bir dakika, Elif'e mi geliyor Omega? Evet, Elif'e geliyor zaten.
Ben ne?
Abi son megamız hadi be. Hadi hadi.
Dur.
Bekle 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 bak bak. Lütfen 40 yazsın. Lütfen 40 yazsın. Lütfen 40 yazsın.
Parlıyor parlıyor.
Lütfen 40 yazsın. 40.
40.
Onu satayım, karakter geliyor. Hayır. Anasını sikeyim, bayrağı çıkardım. Bırakayım seni.
Çıldırdık arkadaşlar.
Oy. Bayron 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 bayron.
Benim şansım arkadaşlar. Benim şansım Allah çarpsın ya.
Bayron bayron. Kaç altın nerede?
Bilmiyorum.
45 45 45 evet hatırlıyorum 45'te.
Abi.
Uy bir de buradan alt yazdırırsa onu. <laughs>
Bir de Squeak çıkıyormuş.
Abi bir şey diyeyim mi? Şaşırma çünkü gizemli çıkma oranı çok yüksek. Acayip yüksek.
Aga
Ödüller desene.
Biliyorum ya, alışmış Elif.
<laughs>
<laughs> Bismillah, bismillah.
Bekle dur bak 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 bak.
Bismillah, bismillah.
41 oluyormuş.
41 de. Hadi 41 de.
bas bas Elif bas bas
41 de lan dur.
İnternetini çıkıyor.
Dur
Basayım mı?
bas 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 çok bas çok.
Bak bekle. <laughs>
Ya aga be.
Yok 5 5.
Heyecanlandım.
5.
Dur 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 30.
Hangi hesaplar kaldı kanka?
Bitti mi? Deli gibi bir kutu açılımıydı yalnız.
Arkadaşlar Asım şimdi bir maç yapacağız.
Haksız mıyım? Çok fena bir kutu açılımı. Abi bir şey diyeceğim. Bir sonraki video arkadaşlar gene biriktireceğim buraya. Altın el belli alacağım.
Ay ben Brawl Pass'i bitiriyorum.
Şimdi çıkanlar Bulun yıldız gücü.
Arkadaşlar ben Brawl Pass'i bitiriyorum.
O bitiyor lan çocuk, 4 kademesi kalmış.
Bir de bir tane de mega var.
Çünkü 9 seviye. Oğlum benim kaç karakterim maxlanıyor?
Maxlandı mı?
Evet, Poco da maxlandı bugün.
Abo.
Oo M8 oldu.
Uy bu da maxlanıyor. Bu ne? Uy bu da maxlanıyor. Dur bir yükselteceğim.
Hayır hayır. Ha bir tabii sana çıktı. Nani nani gel.
Arkadaşlar öbür videoda görüşürüz.
Byron'u da yükselteceğim.
Benim hesabımda bugün şeyi bitiririz.
Biden.
Ben Brawl Pass'i bitiririm.
Şunları da 7 seviye yaptım. Oğlum benim kaç karakterim maxlanıyor bak.
Yes ya.
Zeki 1.
Abi bence sadece arkadaşlar benim
Barley 2. Üf. Bir dakika 3.
sadece iki bir tane Shelly max'ı sadece.
Videoyu bitir.
Şuraya çıkmak istiyorum.
El Primo'yu da
Buna çıkmasını istiyorum.
Videoyu
maxlayacaktım.
Bunu.
bitirsene kanka.
Hı?
Hesap gitti.
Videoyu bitirsene.
Hesabım gitti arkadaşlar.
Aga Byron çıktı. Ben daha ne isteyeyim?
Arkadaşlar videoyu bu kısmını izlemeyin.
Abi şu kadar karakter kaldı.
Abo.
Çok az değil mi?
7 tane.
Çok az. Çok az kaldı arkadaşlar.
Aga benim şansıma bir çıktı.
Aga bir çıktı.
Ya ben burada olduğum için çıktı ha.
Ya hoş.
O bir de Piper'ın aksesuarı.
Aga öbür daha iyi bence.
Öbür videoda görüşürüz arkadaşlar.
Mihrans peşinde.
Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ne diyorsun lan?
Ne yapayım?
Time to seal. Görüşürüz. Bu videoyu Byron'la birlikte bitirmek istiyorum.
Like ve abone ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Bye.
Hakkınızı helal edin.
Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar.